Aa, yazmayı unuttum.
Tamam. Ne oldu lan?
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Evet, herkese merhabalar dostlar. Ben Fatih Furkan. Bugün sizlere başta görmüş olduğunuz gibi aslında birçoğunuzun inanmayacağı ama uyguladığı anda etkisini göreceği, üç ayda bitirebileceği bir A Y T matematik kampı planlamış bulunmaktayım. Bunun için aslında çeşitli kanallardan da yardım aldım ve aynı zamanda da kendi deneyimlerimi de bu işin içine ekleyerek bir konunun kaç haftada biteceğini belirledim ve buna göre video çekiyorum. Arkadaşlar, en başta söylemek istediğim şey şu. Burada görmüş olduğunuz gibi şu anda beni izleyenlerin yüzde doksanı neredeyse abone olmuyor. Abone olursanız beni çok mutlu, fazla mutlu edersiniz. Ayrıca Telegram kanalımızda bir çekiliş olacak. Telegram kanalımıza gelmeyi de ayrıca unutmayın. Duyurusunu oradan yapacağım. Şimdi çok lafı uzatmak istemiyorum. O yüzden hadi gelin nasıl doksan günde aslında üç ay gibi bir sürede A Y T matematik biter ve A Y T matematiği bitirirken bir konuya ne kadar süre vermeliyiz? Ve en önemli soru, konular gerçekten yetişir mi? Hadi gelin buraya bakalım be. Şimdi burada bir konuya kaç hafta verebileceğimizi yanlarına yazdım. Hani burada bunu böyle sallayarak yapmadım. Bunu nasıl yaptım ben? Matematiğin güler yüzü hocamız var, Mustafa Hoca. Oradan baktım, bazı arkadaşlarımızdan baktım. Kendim çalıştığım süreyi bir düşündüm ve e, konu yoğunluğunu, uzunluğunu tekrardan baktım, soru sayısına baktım ve ona göre bir program çıkardım. Şimdi bu yoğunluğa baktığımızda aslında burada e, çok önemli bazı detaylar var. Bu detayların bazılarını hadi gelin konuşalım. Bakın zaten trigonometride çok böyle yani üç, üç, yaklaşık üç tane soru çıktığı için iki, üç, dört, o aralık iki dört arasında soru çıktığı için burayı iki hafta verdik ve uzun da bir konu zaten. E hatta kitapların birçoğunda iki kısma ayrılır. Trigo bir ve Trigo iki şeklinde. Ve fonksiyonlar da aslında hem T Y T hem A Y T kapsadığından buraya iki hafta vermek çok mantıklı ama sen ben kendimi zorlarım, ben burada tek haftada bitiririm diyebilirsin. O yüzden buraya bir sınırlama getirmedim. Bir haftada veya iki haftada bitebilir. E, limit zaten bence basit bir konu. Hani limit türev integral diye sıraladığımız için bazı arkadaşlar limiti zor zannediyorlar. Limit gerçekten basit bir konu. Bu sebeple de kendinizi çok fazla şartlamayın ve limit bir hafta gerçekten biter. Türeve Mustafa Hoca üç hafta yazmıştı. Ama bence iki haftada gayet bitebilecek bir ders. Mustafa Hoca hatta şunu da söyledi. Hani ben üç hafta dedim ama bu iki haftada da biter. Gerçekten biter bu arada. E, integral zaten hani uzun bir alandır. Orası iki. Ve burada aslında son kısımda görmüş olduğunuz gibi burada bir yazıyor. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılık, mantık. Burası gerçekten bir hafta. Yani siz eğer ki buranın mantığını anlarsanız üzerine çok fazla, üzerine çok fazla soru çözmeniz gerekmez. Yani permütasyon, kombinasyonun mantığı zaten birdir. Biri yani e, oku, şey yapınca, çalışınca anlarsınız. Binom basit, mantık basit ve olasılık da zaten permütasyon kombinasyonla bağlantılı bir konu. Burada önemli detaylar var arkadaşlar. Şimdi matematiğe nasıl çalışmalısınız? Birinci hususlardan bir tanesi bu. Burada aslında şurada seviyenize göre öğretmen hocalarımız yazdı. Bak şurası basit seviye, tamam mı? Şurası orta seviye ve zor seviye arası ve şurası da aslında bu işin kralları diyebileceğimiz, yani daha zor anlatan, daha böyle ileri seviye, daha ileri seviye arkadaşlarımıza anlatan hocalarımız. Bunlar kötü veya iyi hoca diye ayrılmıyorlar. Bunlar İşte basit, orta ve zor seviyeyi tercih etmiş hocalarımız. Yani Şenol Hoca kötü bir hoca değil ama daha çok temele hitap ediyor. Yani daha çok başlangıç seviyesinde olan arkadaşlarımıza hitap ediyor. Mesela Tunç Kurt Matematik ve Eyüp Bey Hoca da mesela daha derece yaptırmaya yönelik, daha böyle zor sorular, daha farklı soruları göstermeye yönelik sorular çözüyorlar. Bu yüzden buna göre bir liste ayarladım. Şimdi buraya yazmadım aslında ama çözmeniz gereken üç veya dört seviye kaynak var diyelim. Basit seviye diyebileceğimiz kaynaklar ne olabilir? Matematiğin ilacı. Tamam bak şuraya yazayım. Matematiğin ilacı. Aktif matematik. Sonra antrenmanlarla matematik. Sonra birey A. Yani bunu bu şekilde sıralayabiliriz. Buradan tavsiyem şudur. Matematiğin ilacı kısmını A Y T için almanızdır. Acil yayınlarınındır. Bilmeyen arkadaşlar zor zannetmesin. İçerisi bayağı basit ve bayağı öğretici. O yüzden matematiğin ilacı benim size burada tavsiye edebileceğim e, güzel kaynaklardan biridir. E, bunu çözemeyecek durumdaysanız antrenmanlarla matematikle başlayabilirsiniz. Yani toplama çıkarmadan biraz daha başlar. Orta seviye kaynaklar için şunu söyleyebilirim. üç dört beş bir tık daha zordur. Orta seviye ve zor seviye arasıdır ama şöyle yapayım hadi. Bilgi Sarmal. Orta seviye için üç dört beş bence çok güzel bir kaynaktır. Hani herkesin çözebileceği. Aynı zamanda Miray Yayınları. Bu da Bıyıklı Matematik hocamızın. Burayı yazmayı unuttum sanırım ama. Ha yazmışım tamam. Ee, Bıyıklı Matematik hocamızın çıkarmış olduğu Miray Yayınları da gayet orta seviye ve güzel bir kaynaktır. Burada zor seviye diyebileceğimiz iki üç tane kaynak var. Biri Acil Yayınları, biri Orijinal Yayınları, biri de Barış Yayınları. Bu da Eyüp Bey hocamızındı. Öyle doğru hatırlıyorum evet. Bu da Eyüp Bey'in çıkardığı, Eyüp Bey hocamızın çıkardığı e, soru bankasıdır. Bunun sıralamasını soracak olursanız orijinalden sonra en zorları aralarında Barış Yayınları'dır. Şimdi Fatih ben bunların hepsini nasıl çözeyim kardeşim? Şu an sınava yüz gün kalmış ben ne yapacağım diye bana sormayın. Bunu oturun kendinize sorun. Matematiğin ilacını alıyorsun kardeşim. Aynı gün konuyu çalıştın ya, aynı gün bitiriyorsun. Daha sonra aynı hafta içerisinde sallıyorum üç dört beşten on test mi var? Sen bu konuyu iki günde mi bitirdin? beş günde on testi iki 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 şeklinde ayırıyorsun ve her gün iki testle ikinci kaynağını bitiriyorsun. Üçüncü kaynağı ne zaman çözmeliyiz? Diyelim ki orijinal aldın, tamam mı? Aa, yazmayı unuttum. üç D yayınlarını da kesinlikle orijinale geçmeden önce çözün arkadaşlar. üç D'yi çözdükten sonra orijinale geçin. Diyelim ki şimdi bana şunu soracaksınız. Fatih sınava yüz gün kalmış kardeşim, biz bu kaynakları nasıl bitirelim? Bu arada üç D yayınlarını ekledim, unutmuştum. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir. Zaten izleyenler inşallah zaten başaracak. İnşallah izlemişsinizdir. Kardeşim onu bana sorma. yüz gün boyunca yani yüz gün kalana kadar ne yaptın? Yattın muhtemelen ya da yanlış çalıştın. Onu bana sormayacaksın. Bu saatten sonra nasıl çalışman gerekiyor? Ben sana bunu anlatacağım. Şimdi Diyelim ki iki günde bitirdin diyelim polinomu. Soru çözüm, pardon konu çalışma kısmını. Bittiği gün matematiğin ilacından, eğer seviyen o basit seviyesi, başlangıç seviyesi için konuşuyorum. Matematiğin ilacından komple bitiriyorsun. Bak komple. Hiçbir test sorusu eksik, yanlış yaptığın, eksik yaptığın, boş bıraktığın sorusunun çözümü kalmıyor. Daha sonrasında diyelim ki üç, dört, beşten çözeceksin ve on test var polinom için. Kalan beş günde bunu iki, iki, iki bölerek beş gün boyunca ikişer test çözüyorsun ve aynı hafta içerisinde ikinci kaynağı bitiriyorsun. Daha sonrasında da buradan ara geçiş kaynağı olarak üç D yayınlarını çözmen gerekiyor. Bunu da ikinci haftada söyleyeyim. İşte, e, bu nasıl oluyor? İşte ikinci derece denklemler ve karmaşık sayıları çözdüğün haftada ise üç D yayınlarından günlük ikişer test, on test olduğunu yine varsayıyorum. Günlük ikişer test yine polinom adına çözmen gerekiyor. Bak bu senin için zor olabilir ama bunu yapman gerekiyor. Peki Fatih, orijinali ben ne zaman çözeceğim? Orijinali çözmen gereken zaman ise denemede yanlış yaptın, denemelere geçtiğinde, denemede her yanlış yaptığında buradan bir test, iki test, üç test anlayana kadar çözmen gerekiyor. Soru çözümü izledin, ufak bir tekrar kampından izledin ve oturacaksın kendin orijinalden veya Barış yayınlarından soru çözeceksin. Yapman gereken bu kadar basit arkadaşım. Yetişir mi? Yetişir. Kimi izlemeliyiz? Yukarıda verdim. Neyi çözmeliyiz? Aşağıdan verdim. Hangi haftaya çalışmalıyım? Aa, yanında verdim. Daha ne yapabilirim yani? Bu kadar. Ve bu işin en önemli yanını sana söyleyeyim. İstikrar, istikrar, istikrar. beş doğrun mu var? on doğrun mu var? on beş doğrun mu var? İstikrar, istikrar, istikrar. Yani bu işin en önemli yönü istikrarlı ve irade sahibi olmaktır. Çünkü sen bugün beş yapıyor olabilirsin. Yarın muhakkak on beş yapacaksındır. Azmettiğin sürece. Ama sen bugün on beş yapıyorsun, takıldın ve bıraktın. beş yapan çocuk seni geçer. yirmi beş yapıyorsundur. yirmi yapan çocuk seni geçer. Azmetmezsen, azme, o azmederse ve sen azmetmezsen illaki geçer. O yüzden azmetmen gerekli ve gerçekten ciddi bir mesai harcaman gerekli. Benim tavsiyem A Y T matematiği günde en azını söylüyorum. En az altı saatinizi vermenizdir bu saatten sonra eğer ki bu seviyedeyseniz. Ama diyorsan ki ya Fatih benim öyle bir vaktim, yani ben şu anda limitteyim ya da türevdeyim ya da integraldeyim ya da trigonometrideyim. Benim öyle bir derdim sıkıntım yok. Bak ne güzel işte. Bittiği zaman konular, yani türeve geldin, integrale geldin, artık yavaş yavaş haftada iki tane branş denemesi çözmeye başlay-, başlaman gerekiyor ki başlat, onu tavsiye ederim zaten. Başladıktan sonra zaten etkisini çok rahat bir şekilde göreceksin. Benim bugün diyeceklerim bu kadar. Lütfen Telegram kanalımıza gelmeyi ve çekilişimize, inşallah yakın zamanda yapacağımız çekilişimize katılmayı unutma. Lütfen kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Yani bunu yapmak bu kadar zor değil. Ben burada bir emek harcıyorum. İnşallah sen de bu emeğin karşılığını sınavda derece yaparak ya da kendi istediğin bölüme kavuşarak, derece yapmanın da bir önemi yok. İnşallah bu, bunu bu şekilde bana inşallah yazarak, e, ulaştırırsın diye ümit ediyorum. Ve evet, hep, hep dediğim gibi, hep dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin gerçekten. Hayatta bu sınav başarısı hayat başarısı demek değil. Ama bu sınavda başarılı olursan hayatta başarılı olmanla istediğin yere gittiğin için de biraz daha kolaylaşıyor.
O yüzden hayallerinden vazgeçme. Sınava yüz gün kaldı neredeyse. E, bu videoyu ne zaman görürsün bilmiyorum. E, veya doksan gün kaldı. Ama hiçbir şey için geç değil. Bazı konular çalışılmayabilir. Bazı konular çalışamayabilir. Ve o da güzel. Yani hiçbir şey yapmamaktan o da iyidir. Diyeceklerim benim bu kadar bugünlük. Kendine dikkat et. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, beğenmediysen dislike atmayı hiç sıkıntı yok. Unutma. Seni e, çok seviyorum dediğim gibi. Kendine iyi bak ve görüşmek üzere ve auf Wiedersehen, mein Freunde.